Merhabalar dostlar, arkadaşlar hisseyi tavana kitleyen haber burada, hem de bu piyasada. Şimdi 18 Şubat 2025 20.51'de dün akşam arkadaşlar 8-9'a yakın bir saatte geldi. Kamu aydınlatma platformuna Erciyes Çelik Boru Sanayi ve AŞ'den yeni iş ilişkisi. Özet bilgide yeni sipariş alımı hakkını hemen şöyle kontrol edelim. Müşteri arkadaşlar uluslararası şirket varsa müşterinin son topladaki oran artı %3'e tekabül ediyor. Şirket cirosuna ve karlılığına olumlu katkısının olması beklenmektedir demiş. Şirketimiz Erciyes Çelik Boru Sanayi AŞ ve iş ortağı Fas Krallığı'ndan daha önce iki fazını tamamladığımız içme suyu tedarikine yönelik projenin 3. fazında 76 milyon 336 bin 943.90 arkadaşlar euroluk, daha doğrusu Amerikan dolarlık yeni boru üretim siparişi almıştır. Şirketimizin bu işteki payı %50'dir diyor. Sevkiyatların 2025 yılı içerisinde gerçekleşmesi hedeflenmektedir. Bakın arkadaşlar 76 milyon dolar kabaca 2 milyar 770 milyon Türk lirasına tekabül ediyor. Doların 36 lira 30 kuruş olduğu düşünürsek ve bu haberle de arkadaşlar hisse tavana kilitledi gözüküyor. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.